Gördüğünüz yer milyonlarca yıl önce ölen bir yıldızın enkazı. Toz ve gaz bulutundan oluşan soğuk ve sessiz bir mezarlık. Ama burası bir son değil. Burası henüz bir başlangıç. Yıldızların, gezegenlerin ve diğer gök cisimlerinin doğum yeri. Bulutsular. Nebula olarak da bildiğimiz bu yapılar yaydıkları ışık ile görülebilen yoğun toz, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan bulut görünümlü bir yapıya benzer gök cisimleridir. Uzayda hava akımı olmadığı için bulutsular milyonlarca yıl bu şekilde kalabilir. Ancak gök cisimlerinin bir takım hareketleri sonucu oluşan şok dalgaları bulutsuları harekete geçirerek gaz ve tozların belirli bölgelerde toplanmasını sağlar. Böylece maddeler bir araya gelerek yoğunlaşırken belirli bir kütle çekimine sahip olmaya başlar. Bu şekilde yıldızın ilk tohumu atılmış olur. Sonuç olarak tüm yıldızlar hayata bu şekilde başlar. Henüz yıldızın doğumuna daha çok vakit var. O yüzden zamanı birkaç milyon yıl ileri saralım.